Seni sevdiğimi ihbar etmişler ayrılığa geçen gün. Ben de sustum, suçüstü yakalanmış gibi. Kalbim kelepçelendi, adın delil, bakışın mahkeme tutunağı. Savunmam yoktu, çünkü her kelimem seni söylüyordu. Ve ben yine suça ortak oldum, aşk denen yanlışa. O günden beri sorgudayım. Her hatıram bir suç delili. Her nefesin yakıyor ifademi. Ne kadar inkar etsem de kalbim hep aynı cümlede yakalanıyor. Evet, hala seni seviyorum. Çağırdılar beni. Neden hala onu seviyorsun diye sordular. Cevap veremedim. Çünkü adını anmak bile idamdı. Unutmak için sustum. Suskunluğumdan hüküm çıkardılar. Meğer sevda cezası bitmeyen bir mahkumiyetmiş. Neden susuyorsun? Neden savunmuyorsun kendini dediler. Dedim ki, konuşmak, onu unutmamak, onu anmak. İşte bu yüzden susuyorum. Çünkü her susuşum içimde aşk sandığım nefretin, haykırışın bir idamı. Konuşursam onları idam edemem ki, edemem ki dedim. Suskunluğumdan hüküm çıkardılar. Meğer sevda cezası bitmeyen bir mahkumiyetmiş. Susmaya devam edeceğim. Seni içimde idam edeceğim. Asla konuşmayacağım. Çünkü seni idam ediyorum her susuşumda. Her susuşumda idam ediyorum.